Kredi kartı kullanmak, eğer ki karşılığında alışveriş yaptığın malın bedelini vaktinde ödersen, faize girmeden caiz olur mu? Eğer değilse buna kıyasen elektrik, su gibi kullanmanın hükmü de aynı mıdır? Hilafet devletinde bu tür şeyler nasıl uygulanacaktır? Cevap: Eğer bir kimsenin bir bankada hesabı ve parası varsa ve bu bankadan aldığı kartıyla alışveriş yaparsa bir sakınca yoktur. Zira bu bir havale şeklindedir. İslam'da havale caizdir. Zira bankada parası vardır. Bu şekilde bir kişi borcunu ödemek, aldığı bir şeyin bedelini ödemek, parasını başka bir kimseye havale etmek, bir yerden veya bir kimseden başka yere veya başka bir kimseye göndermek için bankadan aldığı kartı kullanır. Havale ise hakkı kendi zimmetinden başka zimmete geçirmektir. Bu ise caizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendi borcunu ödeme hususunda zenginin oyalaması zulümdür. Hakkını almak üzere biriniz bir zengine havale edilirse ona gitsin. Başka rivayette şöyle geçmiştir. Kim hakkını almak için zengine havale edilirse havaleyi kabul etsin. İbni Hanbel. Havaledeki şartlardan biri belli bir borç varsa onun karşılığının aynısını göndermektir. Belli olmayan bir şey için havale etmek caiz değildir. Bu nedenle bir kimse belli bir borcu ödemek üzere bir bankada parası varsa banka yoluyla veya onun kartıyla havale yapabilir. Zira kendi parasından borcunu ödemektedir. Faizli hesap caiz değildir. Kişinin maaşı bankaya gelirse banka yoluyla maaşından borcunu ödeyebilir. Yine bir yere borcunu ödemek üzere bankada borcunun miktarını yatırıp havale edebilir. Bunlar caizdir. Kişinin bir bankada parası yoksa ve o bankadan bir kredi kartı alırsa bu caiz değildir. Bu işlemde banka veya şirket seni garanti edip aldığın malları senin yerine ödemeye kalkışır. Daha sonra bu banka ya da şirket seni garanti ettiği miktar için ödeme yapılan miktarı senden tahsil etmeye girişir. Bu işlem havale işi değildir. Garanti etme hükümlerine dahildir. Garanti eden kimse başka kimseyi garanti edecekse karşılıksız garanti etmelidir. Garanti ettiği kişinin borcunu karşılıksız ödemelidir. Bu son işlem sigorta işi sayılır. Bu nedenle caiz değildir. Sigorta şirketi başka kimselere seni garanti eder fakat senden garanti ettiği miktarı geri alır. Bu caiz değildir. Ebu Davud Cabir radıyallahu anh yoluyla şu hadisi aktarmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borçlu bir kişi vefat ederse Onun cenaze namazını kılmıyordu. Bir ölü getirilince Resulullah şöyle sordu. Bunun borcu var mıdır? Evet, iki dinardır dediler. Bunun üzerine Resulullah şöyle dedi. Arkadaşınızın cenaze namazını kılın. Hemen Ebu Katade el-Ensari, ey Allah'ın Resulü, iki dinarı ben öderim deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldı. Fetihler olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Her mümine kendi zatından önce daha ziyade ben sorumluyum. Kim bir borç bırakarak ölürse onu ödemek benim üzerimdedir. Kim öldükten sonra mal bırakırsa mirasçılarına ait olur. Burada biri borçlu, borcunun ödenmesi garanti edilen kimsedir. Diğeri borcu ödemeye garanti veren ve üçüncüsü de kendisine borcun ödenmesine dair garanti verilen alacaklı vardır. İslam'daki caiz olan garanti etme işi budur. Bir kişi başka bir kişinin borcunu ödeyecekse veya kefil olacaksa karşılıksız garanti edecektir. Borç ortadadır. Borçlu olan ölü olsun, diri olsun fark etmez. Borcun başka kişi tarafından ödeneceğini bilip bilmemesi fark etmez. Fakat bir alacaklının var olması gerekir. Borçlanmaysa bir kişinin başka bir kişiden belli bir zamana kadar faizsiz geri ödemek üzere belli bir miktar almasıdır. Allahü Teala şöyle buyurdu. Ey iman edenler! Belirli bir süreye kadar borçlandığınız zaman onu yazın. Bakara iki yüz seksen iki. Eğer yolculuktaysanız, bir katip de bulamazsanız, borca karşılık alınmış rehinler yeterlidir. Eğer birbirinize güvenirseniz, kendisine güvenilen kimse emanetini ödesin. Şahitliği gizlemeyin. Kim onu gizlerse o mutlaka kalben günahkardır. Allah yapmakta olduklarınızı bilendir. Bakara suresi iki yüz seksen üç. İşte borç belli zamana kadar birinin diğerine geri almak üzere belli bir miktar mal vermesidir. Birbirlerine birbirlerine güvenmezseler alacaklı borç karşısında bir rehin alabilir. Kredi kartı bir borçlanma değildir. Zira belli bir borç yoktur. Kredi kartı veren şirket isteyene bu kartı verir. Başkaları verdikleri mal ya da hizmet karşılığını kartı alan kimseden talep ettiklerinde kredi kartı veren şirket onu garanti eder ve öder. Ondan sonra bu şirket bu kişiden bunu ister. Bu şekliyle yapılan işlem bir borçlanma değil, bir sigorta anlaşmasıdır. Yukarıda gösterdiğimiz gibi bu ise caiz değildir. Elektrik ve su gibi ihtiyaçlarsa bunları kullanan kimse tarafından belediye veya bir şirketle faizsiz bir anlaşmaya binaen ödeniyor olmalıdır.
Genellikle banka yoluyla ve postane ile havale işlemiyle ödenmektedir. Faiz olmaksızın havalenin ücretini öder. Bu ücret caizdir. Bir kişi maaşından veya satışından dolayı bankada parası varsa bankanın kartını kullanabilir. Ancak kredi kartı kullanması caiz değildir. Diğer taraftan elektrik, gaz ve su kamu mülkiyetine dahil olan mallar ve servetlerdir. Özel şirketlere verilemez. Devlet bunu halka bedava, karşılıksız vermelidir. Ancak evlere kadar ulaştırdığı ve bakım yaptığı için cüzi bir ücret alabilir. Esasen elektrik, gaz veya suyun parası yoktur. Herkes kaynağından alabilir. Fakat bu mümkün olmadığından dolayı devlet elektrik, gaz ve su şebekeleri döşer. Herkesin evine ulaştırır. Bu ulaştırma işi devletin üzerine bir sorumluluk değildir. Kişi üzerindedir. Bu nedenle devlet buna karşı ücret alabilir. Fakat elektrik, gaz ve suyun parasını alamaz. Çünkü bu devletin tebaasının malıdır. İslam'daki hüküm budur. Bunu ise ancak İslam'a dayalı bir devlet uygular, gerçekleştirir. Demokratik laik devletlerse bunu kesinlikle yapmazlar. Bu işleri özel şirketlere verirler. Bu da caiz değildir. Halifenin kontrolü altında kendisine bağlı devletin bir kurumu bunu üstlenmeli ve tebaaya bu hizmeti sunmalıdır.